Merhaba dostlar. Bugün e, çıkım süresiyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Bir de ayrıca detaylı göstermek istiyorum. Pek fazla det, e, uzatmadan kısa kısa hemen özet geçeyim. Şimdi bunlar on sekizinci gününü tamamladı. Bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Bunlar normalde on sekiz gün boyunca her iki saate bir, bir sağa bir sola yatıyor. Bir sağa bir sola yatıyor on sekiz gün boyunca. on sekiz gün bittiği zaman üç günlük e, kuluçka dönemi başlıyor. Yani yumurtaların kırılma zamanı, civcivlerin tam çıkması için. üç gün bekliyoruz. Yani sepete ekliyoruz. Sepete ekledikten sonra normalde üç gün bekliyoruz. Biz daha fazla bekleyeceğiz. Çünkü bazı civcivler e, geç çıkıyor. Onun için beş güne kadar yine bekliyoruz. Yani iki gün daha fazladan ekliyoruz. Bu sepete koyuyoruz çünkü artık e, sağa sola yatmasına gerek yok. Çünkü en son üç günde yumurtaların artık kuluçka dönemi başlıyor. Yani e, yatırılmasına gerek yok. Bir sefer koydunuz mu yeterlidir. Şimdi e, tabi burada şey değişiyor. Ona dikkat etmek lazım. Normalde nem gelişim zamanındayken nem elli ile altmış arasında ama çıkım zamanında e, yetmiş ile seksen arasında, yani seksen beş de olabilir, yetmiş beş de olabilir. Hani ortalaması yetmiş seksen, yetmiş seksen o civarlarda doluyor. Şimdi e, tabi bunlara şeyi çok dikkat etmek lazım. Bu en son üç günde normalde ikide bir açmamak lazım. Yoksa yumurtalar kuruyor. Kuruyunca da e, civcivler e, yumurtanın içinde ölüyor. Emek de heba oluyor yani. Yani şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Tabi gene e, daha detaylı ileriki zamanlarda yine bununla ilgili videosunu çekeceğim. Yani bizi takip etmeyi ihmal etmezseniz çok iyi olur. Şimdiden iyi günler. Bu kadar bitti diyemeyiz. Çünkü e, kuluçka makinesinin içindeki fan e, hali hazırda yedi yirmi dört saat çalışıyor. Tabi daha önce ben böyle bir hata yaptım ki artık bunu göz ardı edemem. E, sepeti üstü açık bırakamayız. Çünkü civcivler çıkıyor. E, şu oradaki içerideki fanı e, vuruyorlar. Tabi fan vurunca civcivlerin ya ayağı kırılıyor ya da işte efendime söyleyeyim e, Kanatları kırılıyor. Bu sebeple üstüne e, ben daha önce araştırdım, en uygun böyle bir e, buzdolabı teli vardır. Hurdalarda veya hurdada bulunuyor. Onun üstüne koyuyoruz ki civcivler bunu kaldıramıyor. Bu şekilde iş görüyor, yani çok da iyi iş görüyor. Eğer gerekirse böyle bir şekil kullanırsınız. Bu kadar basit işte. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.